كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Evet kıymetli kardeşler, bir güncel mesele var. Yani güncel meseleden ziyade şöyle söylememiz gerekiyor aslında. Biz burada e, Kurban Bayramı'ndan önce bir temizlik sohbeti yaptık. Yani yaptığımız sohbet şuydu aslında. İnsanındaki beden temizliği. Erkeklerde, kadınlarda olsun hani bu ağız kokusu, ayak kokusu, ter kokusu, bunları konuşmamız lazım. Niye? Boşanmalara sebep oluyor. İslami yönden de sıkıntı. Ya adamlar ona bile sana ne yazmışlar bana ya? Ya bizim millet ne kadar acayip millet ya. Sana ne diyor milletin ayak kokusundan? Sana ne olur mu ya? Ben Allah için ölüyorum kardeşim, bana ne? Doğru söyle aslında, bana ne? Ama bana ne değil. Niye? O adam ne dedim ben? O adam bekarken öyle ayağı kokar. Evlenince karı sırf ayağı kokuyor diye adam boşar. Niye yuvalar yıkılsın kardeşim? Ben milletin yuvasını düşünüyorum kardeşim. Allah Allah. Adam diyorum ter kokmasın. Adamın ağzı kokmasın. Adamın bir tarafı kokmasın. Temiz olsun. Müslüman temizdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yataktan kalkar kalkmaz ilk yaptığı şey dişlerini misvaklamak. Ne dedik? Adamı görüyoruz kardeşim ya. Adamın ağzındaki dişler sararmamış. Kahverengi olmuş ya. Kahverengi, kahve. Hani şarkı var ya, senin en güzellerin kahverengi gözlerin. Onun dişleri yani. Adamın ölmüş dişleri. Sıkıntı bu işler. Biz Allah için uyardık. He, beden temizliğinin yanında bir de kardeşim Müslümanın evi de temiz olacak. Evet. Müslümanın hem bedeni temiz olacak hem de evi temiz olacak. Evet. Her an evin toplu olacak kardeşim. Her çocuk olur, dağınıklık olur, o ayrı mesele. Ama adamın evine giriyorsun, her taraf dağınık, pasak, az çok pasaklı dağınık ev belli olur. He, çocuk olan ev ya da ne bileyim işte yeni temizlik yapılmış evde dağınıklık olur. O normaldir. Lakin onun haricinde ya kardeşim, yani bir söz var ya, e, kalbini temiz tut her an Azrail gelebilir, evini temiz tut her an misafir gelebilir bir söz var, bu Türk sözüdür. Her an temiz tutacaksın. Çat kapı kardeşim geldi, bir Allah misafiri geldi. Evin dağınık, bir dakika dur kapıda şurayı toplayayım burayı toplayayım. Değil mi? Adamı içeri almıyor. Adam diyor ki Allah Allah beni niye içeri almıyorlar? Bilmiyor ki içerisi savaş alanına dönmüş. Dağınık. Niye? Kardeşim her an temiz. Bak çocuk oyuncaklık, dağınıklık olur. Ona hani adam da misafir bir şey demez. Bunları bir daha bak bir daha söylüyorum. Niye konuşuyoruz? Şimdi kardeşim Müslüman adam, namazlı adam her zaman göz önündedir. Niye? Bir tane sakallı yamuk yaptığı zaman ne diyorlar? Bütün sakallar böyle değil mi? Evet.
Peki oldu kardeşim, senin belki alt komşun gayrimüslimdir, bilemezsin. Ya da adam ateisttir, bilemezsin kardeşim. Sen mesela yeni taşındın ya da o yeni taşındı. Belki adam seni ziyarete geldi. Ya da senin açını arayan birisi var. Adam senin akraban, senin yüzüne gülüyor ama bunu çok var ha. Adam akrabası yüzüne gülüyor. Lakin en ufak her şeyini gidip anlatıyor sağda solda. Aa şu diyor Melahat karısı var ya diyor. Böyle olduğuna bakmayın diyor. Evine bir gittim geçen gün, her yer her yerde. Anladın mı mevzuyu? Bu işler acayip. Temiz tutacaksın kardeşim. Temizlik imandandır. Her yer temiz olacak. He, şöyle bir şey söyleyeyim. Eşler evini temiz tutacak. Erkeklere de burada düşen bir şey var. Erkekler de gerekirse temizlik yapacak kardeşim. Hanımına yardım edecek. Öyle bir dünya yok. Öyle ben erkeğim, ben ağayım, ben otururum, ben karışmam, o yapacak, o... Yok öyle bir şey. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evi süpürüyordu kardeşim. He? Bugün evini süpürene light erkek diyorlar. Haşa ve kella. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan light erkek. Tövbe estağfurullah ya. He? Ne adamlar var, çamaşır asıyor, camını yıkıyor, penceresini temizliyor, tuvalet temizliyor, bulaşık yıkıyor, yer süpürüyor. Yapacaksın arkadaş. Yardım edeceksin. Bak şöyle bir şey söyleyeyim. Kadın onları yapmak zorunda değil ha. Evet, İslam'da bu var. Kadın onları yapmak zorunda değil. Aslında bunu keşke söylemeseydik de. <laughs> Şimdi hanımlara da gün doğdu. Ama yapacak çok yapmak zorunda değiller ha. Bu geçer ya, kitaplarda geçer. Bu yapmak zorunda değil. Ama sağ olsunlar yapıyorlar. He sen de erkek olarak destek olacaksın. Evin temiz olacak. Ne dedik? Beden temizliği ayrı, ev temizliği ayrı. Yani adamın evine gidiyorsun, dersin ki bu adam örümcek adamın evi mi yani? Her tarafta ağ var ya. Gerçekten bak yani. Adamın evi Spider-Man. Bir logosu eksik yani. Her taraf örümcek ağ, her taraf pislik bakıyorsun. Yerden toz kalkmış. Adamın vitrinine böyle böyle yapsam şey yani, anladın mı? Sörf yapar parmağın. Tozdan, kirden. Oluyor mu? Olmuyor. E şimdi örümcekle alakalı mesela bazı çok takvalı kardeşler var. Ya diyor örümcek mübarek hayvan, öldürmeyelim. Sana öldür diyen var mı? He? Öldürmeyeceksin. Örümcekle alakalı sure var. Ankebut suresi var. Örümcek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yani kafirlerden muhafazasına vesile olmuştur. E ne yapacağız? Evinde örümcek ağı varsa ne yapacaksın arkadaşım? Öldürmeyeceksin. Ama yuvasını bozacaksın. Niye? Temizlik imandandır. Rızık bolluğuna sebeptir. Bak burayı dinle. Temizlik imandandır. Evin ne kadar temiz olursa rızkın o kadar bol olur. Ama evinde örümcek ağı varsa fakirliğe sebeptir. Fakirliğin sebebini arama. Evinde bir iki örümcek ağı var. Evet. Evinde örümcek ağı varsa örümceği öldürmeden pencereden aşağı mı bırakıyorsun? Korkmayın, ölmez. O bir yerden hemen ağ yapar, aşağı sallanır yani. Ben çok denedim bunu. Anında bak çok büyük bir mucize biliyor musun Allah'ın izniyle. Bak yukarıdan aşağı bırakıyorsun. Bıraktığın anda senin elinde hemen bir ağ bırakıyor. Elinden aşağı sallanıyor biliyor musun? Acayip bir şey.
Dediğim gibi ne yapacaksın? Örümceği öldürmeden ağı temizleyeceksin. Çünkü fakirliğe sebep, rızkın daralmasına sebep. Kimse açlıktan ölmez. Lakin sen o örümcek ağını temizlemezsen fakirliğe sebep olan şeylerden birkaç tanesinden, onunla alakalı bir dersimiz var. İlerleyen inşallah derslerde fakirliğe sebep olan on şey diye bir şey sıraladık. Onu anlatacağız. Bunlardan biri de bu örümcek ağı meselesi. Dediğim gibi sakın ha sakın öldürmüyorsun. İş yerinde. İşler mi kesat? Kardeşim iş yerini temizle. Örümceği öldürmeyeceksin. Mübarek hayvan tamam. Ama öldürmeyeceksin. Al kardeşim ufak bir kağıtla. Hanımlar ne yapıyor? Korkuyor. Korkuyor da kardeşim. Terliğin sert tarafıyla hayvanı dümdüz ediyor. Böyle bir şey yok ki ya. Üfle bir şey yap. Gazete kağıdına sar. Üstüne poşet at. Dışarı at. Ne bileyim beni ilgilendirmez. Vebali var, günahı var. Örümcek ağını temizleyeceksin. Evini temiz tutacaksın. Her an ne dedik? Misafir gelebilir. Misafire karşı da güler yüzlü olacaksın. Evinde hazır bir şeyler olsun. İmkanın varsa. Yoksa en azından kardeşim bir bardak su içireceksin. Bir bardak. Çünkü misafir on bereketle gelir. Hadis-i şeriftir bak. on bereketle gelir. Dokuzunu evde bırakır. Bir tanesi de çıkar geri gider. Anladık mı mevzuyu? Misafir önemli mesele. İşte sen ne yapacaksın kardeşim? Misafir ne kadar memnun olursa o kadar sevabın var. Evi temiz, işte hizmeti güzel, hemen çay koydu, işte hemen poğaça yaptı, hazır bir şeyler vardı önümüze koydu. Allah razı olsun. İşte ne bileyim beraber namaz kıldık. Adam memnun olursa işte bak insanları karşılama çok önemli. İlk izlenim. İnsanlara bu çok önemli. İlk izlenim. Adam kardeşim seni ilk gördüğü zaman bakışlardan bile insanlar artık insanlar birbirini çözmeye başladı. Adamın bazen bakıyorsun kardeşim hain gibi bakıyor ya. Lan nasıl bakıyorsun kardeşim, beni mi öldüreceğim diyorum ya. Bazen bakıyorum ne bakıyorsun lan? <laughs> Hakikaten ne bakıyorsun ya? Yani öyle bir bakıyor ki yani içinden böyle sanki ana, avrat, soy, sop ne varsa saydırıyor. Ya böyle bir bakma şekli var mı kardeşim ben? Tebessümle bak. Tebessümle bak, şöyle bizi tatlı değil. Tebessüm, güler yüz. Bak iki Müslüman karşı karşıya gelirse iyi dinle burayı. İki Müslüman karşı karşıya gelir. Onlar karşılaştığında en çok tebessüm edene o anda gökten yetmiş rahmet iniyor, altmış dokuzu fazla tebessüm edene. Hadi bakalım. Bir daha söylüyorum. İki Müslüman karşı karşıya geldiği zaman Allah Celle Celaluhu gökten yetmiş tane rahmet indiriyor. O rahmet bekliyor. Daha fazla tebessüm edene altmış dokuzu. Adama karşı yapmayın yani, anladın mı? Ben daha fazla güldüm. <laughs> Öyle değil. Normal bir tebessümle. Kardeşim dümenden de değil yani, anladın mı? Allah kalpleri biliyor. Öyle kahkaha atayım, ben daha fazla güldüm. Hayır lan ben güldüm, sen güldün. Adam bakıyor cinayet çıkıyor. Rahmet alacağız diye İlâ cehenneme zümera olmamak lazım. İnşallah bu meseleleri Anladığınızı umuyorum. Bunlar önemli konuşulması gereken meseleler. Ne dedik? Kalbini temiz tut, Azrail gelir. Evini temiz tut, misafir gelir. İnşallah Allah Celle Celaluhu bizlere de temiz olmayı nasip etsin. Özellikle hanım kardeşlere nasip etsin. Bazı eşler bu konudan çok şikayetçi. He, erkeklerden de çok pasaklar var. Hanım abla diyor ki ben evden bir gidiyorum diyor. İşte on gün on beş gün beri eve bir geliyorum diyor. Üçüncü Dünya Savaşı çıkmış. Don orada diyor, çorap orada diyor, bilmem ne orada diyor, tabaklar, çanaklar, her yer. Ya kadına da yazık kardeşim yani. Çok basit. Ya yemeğini yedin kardeşim, tabağını al, tezgaha koy. Yani hadi bulaşıkla yıkama. Yıka da, hadi yıkamıyorsun, işin var. Ya bari tabağını tezgahın içine koy. Bari yediğini kaldır. Bari çorabını çıkar da ya kenara koy ya da kirli sepetine at. Bir şey yap. Çok zor bir şey değil bunlar arkadaşlar. Evet inşallah anlatabildik.